Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ee, şu an kameraya çıktık başladım bir saniye. Hala olmadı arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an kamera çöküyor. Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, tekrardan diyorum. Arkadaşlar şu an e, bir saniye arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bir slime yapacağım. Ee, önceden annemle yaptım, ojeyle yaptım, bir de Monami tutkalla yaptım. Bu sefer değişik bir markası olan bir tutkal yapacağım. Monami tutkaldan da daha farklı. Sarı bir tutkal. Bakalım nasıl bir tutkalmış. Hemen poşetimizin içinden slime malzememizi alıyoruz. Şöyle. E, zaten hepsinin içinde. Hii, tutkalımız açılmış arkadaşlar. Çok kötü olmuş. Şöyle kapatalım. Kurumuş da üstünde. Ay kurumamış. Pardon arkadaşlar. Şöyle bir tutkalımız var. Of, pakette açılmış hepsi. Boraksı suyumuz. Şöyle. Boraksı suyumuz. Ve simimiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Tutkal olmuş. Açıyorum hemen arkadaşlar bunu ben. Tabii elime dikkat ediyorum çünkü her yer tutkal olmuş. Evet. Bu kadar yeterli herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, normal su ekleyecektim ben ama eklememeye karar verdim sonradan. Bakalım karıştıralım bir kıvamı nasılmış. Aslında iyi bir kıvam var ama su koyarsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu benim suyum. Ah tamam. Buradaydı. Unutmuşum ben nerede olduğunu suyumu. Şöyle azıcık koydum arkadaşlar. Bakalım suyu koyduktan sonra nasıl bir görünüş olacak. Şu an çok merak ediyorum. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Güzel olur diye dua etmem lazım. Güzel. Şu an içine sim ekleyeceğim. İnşallah benim sakarlığım tutmaz. Ben çok sakarımdır arkadaşlar. Şu an açtım. Ve şu kadar bile olsa ekliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum. Uuu, çok simli oldu. Yeşil bir renge kavuşabilir bu arada arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. İnşallah güzel olur. Şimdi boraksı suyumu ekleyeceğim. Bakalım olacak mı? Uuu, katılaşmaya başladı bile. Güzel güzel oluyor. Şöyle hızlı olması istediğim için şöyle bir kenara döktüm. Ve şimdi iyice karıştırıyorum.
Arkadaşlar şu an çok değişik bir kıvamı var ve elinizi sayıp sarı bunu sayı ne be? Şöyle kenarları da sıkıyorum. Şöyle kenarlardan alacağım. Bütün şeyi. Arkadaşlar elime bir değdireceğim. Ben de. Şöyle. Tabi elimiz boya da olacak ama yine de yapmak zorundayız şöyle. Oo çok kötü. Arkadaşlar ben şunu şöyle bir kenara koyuyorum. Ve iyice bir oynayacağım. Şu an elim sarı. Çok değişik bir rengi oldu. Slime kıvamını pek beğenmedim. Gerçi yapışıyor çünkü çok. Ama kendini topluyor. Güzel. Elimdeki parçacıklarını bile şu an kendiliğinden topladı. Mutlu etti beni. Şöyle. Sonra e, kasemizin içinde e, şey kaldı. Şöyle slime bir köpük alıp şuraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Çok değişik gözüküyor şu an. Uuu, bayağı kötü sesler çıkar. Neyse arkadaşlar şimdi hemen elimi de temizleyeceğim zaten şurada. Ve harcadığımız tutkal miktarı bu kadarcık. Şöyle çok az harcamışız. Daha çok var. Evet, şimdi hemen şunu şöyle karıştırıyorum. Hmm, ilk kaseden çıksın. Şöyle bütün her yere gelsin. Şimdi arkadaşlar sizinle bir tersten slime yapacağız. Oo, çok değişik. Oo, slime. Şöyle yarısı kaldı. Şunu çöpe atıyorum. Arkadaşlar demin özür dilerim. Yani deminki şey için. Ee, arkadaşlar babam geldi. Ee, ne yaptığımı sordu. Slime yaptığımı sordu. Sonra kaseyi temizlemek ister misin dedi. Daha kaseyi temizledim. Belki şu şekilde bir slime oldu. Şöyle. Açınca sarı oluyor ya. Çok iyi bir slime oldu yani. Bence güzel. Simleri hem de. Böyle ışıkla parlıyor. Ve arkadaşlar şimdi bakalım simsiz deneyeceğim ya da e, özür dilerim arkadaşlar. Vurma. Tersten slime yapacağız şimdi arkadaşlar. İlk başta böyle düz slime yaptık bu şekilde. Bakalım tersten slime yapacağız. Nasıl olacak? Evet, kamera biraz yerinden oynadığı için şöyle düzelttim kamerayı. Hmm. Şimdi arkadaşlar şu an aynı şeyler duruyor yerinde. Tabii kalemimiz hariç karıştırdığımız heh, kalem buradaymış. Şimdi arkadaşlar e, tersten slime yapıyoruz. Tekrar dediğim gibi. İlk başta boraks ekleyeceğim. Bu da yeterli. Şimdi direkt tutkal ekliyorum. Şöyle açacağım. Hmm. Biraz şey geldi.
Al kızım.
Teşekkür ederim.
Batırma masanı falan ama bak, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bunun için özür dilerim. Videoyu durduramadım çünkü tutkal döküyordum. Annem ve babam beni uyarmaya geldiler. Tersten slime'ımız oluyor gibi ama çok az oluyor gibi. Ben şöyle boraks suyumu açıyorum. Biraz daha boraks ekliyorum. Bakalım. Devamı nasıl olacak? Sarı bir slime olacak ama arkadaşlar. Çok hızlı karıştıracağım ki köpürsün. Daha güzel bir renge kavuşabilir. Şöyle şekilde gidiyor. Ve arkadaşlar kasem şu an tamamen sarı diyebilirim. Hızla karıştırmaya devam ediyorum. Bence bu kadar yeterli. Bayağı bir katılaştı çünkü. Ama daha çok karıştırmamız lazım. Uh. Uh. Üstüne sıçradı. Iy, çıkmıyor da. Hayırlı olsun. Arkadaşlar üstüme, üstüme sıçradı ve çıkmıyor şu an. Çok sinir oldum slime'a. Şimdi slime'a ceza vereceğim. Bir tane şey. <laughs> Elimi temizliyorum. Şimdi ha şöyle. Hmm, çıkmıyor arkadaşlar artık. Ay. Ay dökülecek. Şimdi daha çok karıştırmaya çalışıyoruz. Ve artık slime'ımız olmuş gibi. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu şekilde bir slime oldu. Şimdi daha çok karıştırıyorum. Şöyle kenarlarını toplasın. Arkadaşlar önceden tabak çok kötüydü ama şimdi daha düzgün oldu. Çok sevindim. Neyse arkadaşlar şimdi hemen şunu şöyle çıkartıyoruz. Oo arkadaşlar kıvam çok değişik. Bakalım bir iyice karıştıralım. Nasıl olacak kıvam? Güzel olur inşallah. Evet. Azıcık daha borak sosu ekle diyenler de olabilir şu an yorumlarda ama eklemeyeceğim. Daha sıvı olsun istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Diğer slime'ımız da içine karıştı bu arada arkadaşlar. Şu an çok parlak gözüküyor. Çok güzel. Çok hoşuma gitti benim gerçi. Arkadaşlar çünkü çok böyle simli falan. Çok parlak gözüküyor. Arkadaşlar şu renge bakın yani böyle bir renk var mı? Sizde nasıl yıldız sarısı gibi gözükebilir ama buradan e, hani böyle kamyonların daha koyu bir sarısı olur ya arkadaşlar. Şu an ipucu veremiyorum. Yani nasıl gözüktüğünü veremiyorum. Çünkü benim odamda böyle bir renk yok. Ama şimdi oldu.
Çok güzel arkadaşlar kıvamı, kendisi süper ötesi. Diğer slime'ımızdan daha güzel bir slime olduğunu da söylemek isterim. Diğer slime'ın kalbi kırıldı ama hiç umurumda değil. Çünkü canlı değil. Ama ben ona canlı gibi hissediyorum. Neyse. Bakalım bu çıtlıyor mu? Merak ettim. Ama elime yapışır ki. Çıtlamaz. Bir de işte şöyle azıcık da boraks suyu eklesem şöyle ucunu alsam. İyi izleyin. Şöyle. Çok güzel olmuş. Ben bayıldım. Gerçekten çok güzel bir slime. Sizin de böyle yapmanızı öneririm. Ama bu tutkaldan bulabilir misiniz? Ben de hiç bilmiyorum. Burada ben ee, başka bir yerde buldum. Aşırı çok değişik oldu ya. Ben inanmıyorum yani buna. Cidden çok çok güzel, güzel ve değişik. Şimdi arkadaşlar ben ee, nasıl diyebilirim? Bunu tersten yapmıştım galiba zannedersem. Tersten yaptığım slime'lar daha güzel oluyormuş. Demek ki. Şöyle bu şekilde. Hmm, çok güzel. Veya arkadaşlar azıcık olsa bile yapışıyor. Çünkü arkadaşlar e, yeni oynamaya başladım. Bu şekilde bir ses çıkartıyor açılırken. Çünkü başka bir taraftan şurası delindi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Çok güzel bir slime oldu. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, bu slime'ları yapmamı daha çok istiyorsanız e, yorumlara hangi slime yapmak, yapmak istediğiniz, yani benim yapmam istediği istendiği bir slime'ı yazın. Yani sizin istediğiniz bir slime'ı yazın. Ben belki yapabilirim. Ama size yollayamayabilirim çünkü arkadaşlar ben biraz küçük olduğum için e, yollamam biraz zor olacak. Arkadaşlar en kısa zamanda soru cevap videosu çekmek istiyorum. Ve arkadaşlar lütfen ama lütfen sorularınızı sorun yani. Yani sormak istediğiniz bir şey varsa ama kaba bir şekilde değil, daha düzgün, daha doğru, dost doğru bir şekilde sorabilirsiniz. Daha kibarca olabilir. Ve arkadaşlar bu slime'ları ben yaparken hep zevk alıyorum. Harcamak hiç umurumda olmuyor. Sadece slime'a bakıyorum yani. Sadece slime'a. Muza benzedi. Yarım muza şöyle. Slime'lar hem şekiller de yapılıyor. Daha eğlenceli. Çok tatlı. Aşağı oradan ses duyarsanız ee, boş verin, ben hemen kapıyı kapatayım. Ve duymayın.
Çünkü televizyon izliyorlar. Televizyon izliyorlar. Ben sevmiyorum. Televizyon izlemeyi sevmiyorum arkadaşlar. Ama böyle tür dizileri sevmiyorum. Ben daha çok aşk dizileri izliyorum. Mesela Adına Aşk, Kiralık Aşk, Hayat Bazen Tatlıdır. Aslında Hayat Bazen Tatlıdır bir dizi değil galiba. Yani dizi de aşk dizisi değil. <laughs> Ama olsun, ben onu da seviyorum. Çok tatlı. Hayat Bazen Tatlıdır. Tatlı diyorum. Hayat Bazen Tatlı. Ve orada en sevdiğim karakterlerden biri Hayat Hoca ve Gözde. Yani Hayat Hoca zaten onu şey. Ayrıca bu arada Hayat Bazen Tatlıdır dizisini seven kişiler lütfen ee, nasıl diyeyim, yorumlara yazsın. Şöyle. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar hiçbir yeri delinmedi. Öyle gözükebilir ama şimdi delindi. <laughs> Oo ne güzel çıkıyor. Evet arkadaşlar çok konuştum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Slime çok tatlı oldu.